Hepinize.
Ver.
Ama
Olmadı ya.
Ben tamam dedi dedi dedi.
Tamam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, dört kişi toplandık. İkisi benim kardeşim. Biri Alperen zaten. Ee, dostlarım. Süper Bear Adventure oynuyoruz. Mükemmel bir şekilde oyunu sıfırdan başlayıp bitireceğiz. Oyunu tek bilmeyen kişi Alperen olarak tarihe geçti. Hadi o zaman başlıyoruz.
oh, hadi giyinelim ilk önce.
Ama yarısı ki yellow.
Giyinme, giyinmeye gidelim.
Asel biz giyiliyiz ya, boş ver.
Ben de giyineceğim ya.
Tamam sen bir şeyler giyin üstüne, at bir şey.
Ay ya siz de gelin.
Bak bak beni dövüyor. Alperen beni dövüyor dostlarım. <laughs> Bak beni dövüyor. <laughs> Alperen beni.
Arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynuyorum bu arada. Kerem bana bunu zorla yükletti.
Beni bekleyin.
<laughs>
Kardeşini dövüyorum. Al seni dövüyorum kanka.
Arkadaşlar beni bekleyin.
Asel'i dövmüyor. Asel şu an giyiniyor.
Beni bekleyin.
Dur Asel bak böyle. Asel sende kıyafet yok. Boş ver. Tamam mı?
Ya beni bekleyin ya.
Doğru. <laughs> Asel yorumda çıktı. Neyse hadi gidiyoruz.
Ya beni bekleyin.
Tamam bekliyor seni.
Ya siz de gelin.
Durdur kanka videoyu durdur.
Ya.
Gerek yok, hadi hazır ver. Ne oldu Asel?
Hı.
Hadi gidiyoruz çak. Ha ne?
Hepimiz gidiyoruz.
Evet hepimiz gidiyoruz. Dört kişiyiz.
Evet.
Bu arada dostlarım Kaplumbağa Köyü'nü bitirirsek
Ne oluyor? Hep, hepsini atladım.
Evet.
Hepsini.
Ya beni bekleyin.
reklam çıktı, reklam. Tamam bekliyoruz, reklam çıktı. Allah'ım dostlarım. <laughs> Kardeşimden bıktım ya. With my all şey. Bir tek Alperen beklemiyor dostlarım, Alperen. Şimdi
Lan.
Beni bekleyin.
Şimdi dostlarım e, eğer hızlı bir şekilde Kaplumbağa Köyü'nü bitirirsek dostlarım şey yapacağız. Saklambaç oynayacağız.
Aa tamam bitti bitti bitti.
Ne bitti?
Şey ya reklam bitti.
Tamam. Şimdi dostlarım hızlı bir şekilde bitirirsek şey yapacağız. Saklambaç oynayacağız. Kaplumbağa Köyü'nde. Alperen tabii o şeyleri bilmiyor. İstediğimiz her şeye dönüşebiliyoruz buradaki ama rastgele atıyor, çok sıkıntı.
Ne?
Bu arada kim paralıyı yapar?
Aa! Orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Kardeşlerim arasında böyle
Bu arada kim paralıyı yapacak?
Ben bir tane ayı kurtardım.
Abi palavlayı ben yaparım.
Orospu çocuğunun önüne gidelim işte.
Ah. Herkes ayı kurtarıyor.
Oba.
Abi sen zıplatır mısın beni? Palavlayı ben yapacağım.
Aa, paralıyı açmak için para lazım.
Tamam.
Burada para yok.
Para da yok.
Para topla.
Tamam.
With my all sake.
O zaman yere dur.
Kanka can var mı ya?
Ben ikinci ayıyı kurtardım.
Can lazım bana.
Kanka can vardır ya. Can bayağı var.
Abi ben ikinci ayıyı kurtardım.
Okey.
Ben de bir tane etiket buldum.
Lan denize düştüm.
D'ye düşünce can kaybediyor sandım.
Vır vır. Kanka. Bu arada evdekileri Türkan yaptın mı?
Yaptım ikisini de.
O kanka sen şey yap ya. Vardı ya bir tane sen şey yapmayı becerdin hani.
Abi.
Bir tane. Oo, silka çıkartma buldum dostlarım.
Evet, ben bir tane şu katma buldum.
Sonra dostlarım boss'a gideceğiz. Boss'ta <laughs> Alperen'e bırak.
Abi ben şu altın ağlayı, ben şu altın ağlayı, ben şu altın ağlayışını yapacağım.
Tamam Hasan sen biraz çok konuşuyorsun. Çok konuşuyorsun.
Aa, amına koyayım, siktir git.
Ne?
Uy, bir tane kafasını yapıştırdım onu el.
<laughs>
Kolu da öldürdüm.
Ulan başka hangi ayı vardı?
Böyle koyarlar adamı.
Hangi ayı vardı acaba başka?
Oo, burayı ben yapacaktım.
Tamam abla yapmış oraya boş ver. Kaç tane ayı kaldı?
Ne yapıyorum?
Ben üç tane kurtardım bile.
Tamam ben bir tane kurtarabildim.
Ya ben kurtaramadım.
Ben sıfır kurtardım.
Tövbe estağfurullah.
Kanka sen kaç kurtardın?
Sıfır.
Ben, ben de başka ağlayı yapalım.
Kanka sen kaç tane kurtardın?
Boss'a gideceğiz mi?
Parayı da kurtaralım diyor.
Sıfır diyorum ya.
Abi boks alaşına gideceğiz mi?
Gideceğiz dur. Sen kaç tane kurtardın kanka?
Şöyle yapacaksın.
Sıfır diyorum ya, sıfır.
Oo iyi nasıl?
Allah'ım.
Nasıl sıfır ya? <laughs> Dur tamam ben bir tane kurtaracağım şimdi bir tane daha. Ondan sonra bir tane paralı kalacak.
Ya bu. Beyler beyler. Bear, bear, bear gel, bear kim?
Ya burayı da
Ayı, ayı.
Meğer kardeşim.
yapmışlar.
Ya oraya bunu...
Ya.
Çok güzel aldım.
Neyse.
Bunu da yapmışlar ya.
Kanka kurtardım ben bir tane daha ayı.
Burayı da yapmışlar.
O kardeşim ağlıyor amına koyayım.
Tamam lan. <laughs>
Bir tane daha yapıyor.
Tamam boksa gidiyoruz.
Durun lan daha paralıyı yapmadık.
Ya paralıyı yapmaya ne gerek var?
Ben bir tane.
Nasıl ne gerek var? Full bütün ayıları kurtarma şey bu.
Ben adam kurtardım.
Bütün ayıları kurtararak yapacağız.
Siz başka ayıları kurtarın artık.
Tamam. Ha.
Tamam. <laughs>
Başka ayılar.
Ben para topluyorum.
Ben topluyorum. Kanka sen. <laughs> Ben toplamıyorum.
Zaten yüz yirmi beş para lazım.
Ben oksijen çekiyorum kanka.
Ne?
Kanka kafanıza birisi düşerse kusura bakmayın.
Ne? <laughs>
Ya bundakini de kurtarmışlar. Ben kurtarmadım ya.
Ya ne diyor?
Tamam Asel bir şey yok.
Siz benimkileri kurtarmayın.
<laughs> Dostlar Asel yargı
Kurtarmayın.
Allah.
Ben kurtarmayın.
dağıtıyor.
Siz paralı adamları
<laughs> Dostlarım sesi Alper.
Oğlum kardeşim benim ses telleri, kulak tellerimiz
<laughs> Yargı dağıtıyor abi.
Boks savaşına gidiyoruz.
sıkıyor. Kulaklarımız.
Ne?
Evet.
Bok mu?
Box dedi, box.
Evet.
Kanka kardeşini başka odaya yollasana lütfen.
Boks savaşı.
<laughs>
Şu e, yeni hariç kanka, büyük hariç bak şu baş.
Boks savaşına gidiyoruz.
Aa, dur bir deneyeceğim.
Öyle değil kanka. Aseli başka odaya yollar mısın?
Asel.
Yaralı kaplumbağa gel.
Asel.
Ne?
Sen hani yatamıyorsun ya, öbür odaya gitsene. Öbür
Hayır.
Ama o, o zaman ses çıkarma sen.
Ha, taşma alsa.
Ses çıkarırsan
Asel.
Tamam ya.
Tamam konuşma, tamam mı?
Tamam. Abi ben kaplumbağaları öldürdüm.
Ya,
Tamam.
Asel sen paralıyı kurtarabilirsin.
Hayır ya, ben paralıyı tutam.
ya sus sus. Sus Allah'ım.
Ee,
Ya sen sus. Çeneni kapı yaptılar, tamam mı?
Ay ay Allah'ım benim.
ben öbür odaya gidiyorum. Tamam mı? Siz buraya durun.
Ya. Hayır be.
Tamam mı canım benim? Siz tamam, beraber oynayacağız zaten.
Hayır.
Ay.
Zar zor sıyrıldım oğlum.
Ya oğlum çok ses yapıyor.
Ne?
Kardeşim çok ses yapıyor. Çok ses yapıyor kardeşim. Kulaklarımı terliyoruz.
Evet ya. <laughs> Sıçtık. Buraya gelmez umarım. <laughs> Eyvah. Ne oldu?
Anne be, ben kızı istemiyorum.
Tamam. Ne oluyor lan?
Ben onu
Tamam. Öldüm ben. <laughs>
öldürdüm ben.
Tamam. O zaman bir tek boss savaşı kaldı dostlarım. Onda da bir tane Snake Golem'le versus atıyoruz.
Abi. Abi boks savaşına gidelim. Şu tavşan.
Ya hayır kanka bu videoyu yayınlasak mı diye düşünüyorum.
Şu tavşan var ya. Tavşan hoplayamaz buraya. Neyle düşer? Hadi beni yakala. Hadi beni yakala. Yakala sana. Yakala sana.
Boss savaşına gideceğiz.
Hadi abi boks savaşı.
Ne?
Box oğlum box. Çok güzel şeyler anlıyorsun. Hadi.
Ben atlıyorum.
Ya oğlum gerçekten şu kardeşin otistik seni.
Atladım.
Lan
Siz siz. <laughs> Kanka neden üstüne atlıyorsun kaplumbağanın? Sen üstüne bir atlama.
lan şimdi niye böyle
<laughs>
Merhaba. Ona o kaşarmış ağladığında düşecekmiş.
Aa benim niye canım gitti?
Kanka o vuruyor.
Kanka kapının bir şey yok. Kanka ben yerlerde sürünüyorum.
Kanka dikkat.
Canı ben alayım orospu.
Hadi bakalım kim?
Ben bir tane buldum.
<laughs> Tamam.
Sen de oldun mu Türkan?
Bundan sonra S'ye gideceğiz ama dostlar büyük bir saklambaç oynarız. Yes, kazandık. Kim alacak?
Kadar mıydı?
Ben alacağım.
Aa, kanka sakın anahtarı alma kanka. Döv.
Devam devam devam.
Döv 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 siyahi döv. Siyahi döv.
Siyahi, siyahi de bir
Karaşım.
Dövün siyahiyi.
arkadaşlar.
Karaşım bu.
Dur dur dur.
Kore sapar.
Dur dur.
Döv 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 döv.
Canını da yiyecek.
Çıktım be.
Kanka sen bu arada millete vurunca kanka canların azalmasını ayarlayabiliyorsun. Şimdi saklambaç oynayacağız.
Ya bekleyin, ben beklenmayayım.
Tamam.
Siyahi de, siyahi de.
E, Türkan. Saklambaç oynayacağız şimdi. Çok hızlı kurtardık sekiz ayı.
Ya.
Kolay da oğlum. Benim de bir tane kurtardım.
Bunu
Ben olmasaydım hiçbir bok yapamayacağım.
Bekler mi? Tamam onu Saklambaç oynayacağız.
Hı hı.
Sen de arkaya yat istersen oraya yat.
Hayır ya. Ben kızalım istemem. Ben kızalım.
Tamam Türkan sen git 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 git.
Ya duyamıyorum, duyamıyorum.
Ya bir şey olmaz zaten.
Siz nereye gittiniz?
Saklambaç.
Neredesiniz?
Aa,
Ya yanıma gelin.
Kim sayıyor? Kim sayıyor?
buradayız ya. Görmüyor mu Türkan? Kör.
Kim?
Siyahi de.
Kim?
Hadi siyahi de.
Döv siyahi. Döv siyahi.
Siyahi de. Siyahi de.
Hırçılık yok.
Siyahi de.
Döv siyahi.
Hadi aşağı atlıyorum.
Dön siyahi. Siyahi de.
Tamam. Şimdi sayma yerini ayarlıyoruz. Asaya atlayacağım ben şimdi sayma yerini ayarlamak için.
Biz?
İlk ben sayarım. Ee, şimdi sayma yerini söylüyorum size. Başlangıç noktası, tamam mı?
Tamam.
Allah! Şuraya düştüm ya. Çok komik.
Kanka sen de anladın değil mi? O zaman ben sayıyorum.
Kanka ben nasıl olacağım?
Kanka ben şimdi sana anlatayım. Emojileri gir kanka sağ üstten.
He girdim.
Kanka şimdi kanka kaydır kaydır kanka bir tane saksıda çiçek olacak.
Abi ben tatlı oldum.
Lan ne oldu bana orada?
Kanka saksıdaki çiçeği buldun mu?
Kanka. Buldum kanka ben yaptım başka bir şey değil.
<laughs> Kanka B'ye tıkladığında açılıyor yalnız ona göre.
Ben nasıl normal halime döneceğim?
Kanka bir de kanka o orada kanka üç tane gerisinde sayma şeyi var. Ondan üç tane sayıyoruz, tamam mı? Ben basıyorum. İlk birinciyi yapıyorum.
Kanka dur hayır bekle.
Neden?
Bekle bekle nasıl normal döneceğim?
Kanka B'ye B'ye tıkla.
Abi bitti.
Basacağım şimdi. Hazır mısın kanka? Herkes hazır mı?
Ben hazır.
Hazırım.
Ben de
Tamam basıyorum.
Dur başlama, Alperen hazır değil mi?
acım.
Hazırım dedi.
Görüyorum ki ben onu.
Hazırım dedim ama.
Hayır oğlum daha ona basamayacağız.
Ben saymaya basıyorum.
Ben kamera olayım mı?
Saymaya basıyorum ben şu an. Bir, biri, birinci bitti. İkinciye basalım.
Ne?
İkinciye basalım. İki tane, üç tane sayacağım bunlar.
Ne? Kaça kadar saçım?
İşte bunlar üç tane. Gözü kapatma sayılar.
He.
Ve üç. Üçüncü de bitecek şimdi. Kanka hazır mıyız? Hazır mısınız? Asya hazır mısın?
Hazırım.
Hazırız.
Haydi bismillah başlıyoruz o zaman. <laughs> Dur dostlarım, Alper için biraz daha vakit vereceğim. Kanka sen saklan, ben bakmıyorum sana. Çünkü dostlarım orada kaplumbağa.
Abi eli, elin, elin arkasına bak.
Ama sen söylemek yasak.
Şuradaki kapıyı.
Söyle Asel.
Tamam ben bir yere saklandım şu an. Ama bok gibi bir yere saklandım. Bulacaksınız siz.
Ya vurmak zor bu arada. Ebelemek var bu arada. Ebeleyebilirsiniz istediğiniz gibi. Kanka kamera moduna geçmeyi biliyorsun değil mi? Duraklatma menüsüne gel. Orada kamera var altta.
Yok.
O, o moda geçebilirsin.
Abi ilk önce beni bul.
Tamam. Şimdi sizi bulacağım.
Ebe.
Duraklatma mı?
Ebe.
Ebe mi?
Kanka kamera modu yok.
<laughs> Ebe.
Sıçtık.
Ebe.
Dostlar kardeş.
Heh, kamera modu.
Tamam lan sus, anladık.
Ebe.
Tamam kapı çeneni. Allah be.
Kanka ben daha uzağa gidemiyorum ama.
Kanka evet evet o öyle ya.
Oo kanka sen benden çok... Sen benden çok uzaktasın kanka o zaman göremiyorum ben seni.
Kanka o.
Abi dönüşmedim.
Sağ ol kanka. <laughs> Kanka ipucu için sağ ol.
Dönüşmedim abi, dönüşmedim.
Dostlarım.
Abi Asel'i nasıl görmedin ben?
Bak.
Aa, hayır hayır. Hayır, yanlışlıkla B'ye tıkladım ama.
Yanlışlıkla açıldım.
Göremiyorum ki. Nerede? Dostlarım Alperen demin yanlışlıkla B'ye tıkladı. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Abi ben yukarıdayım.
Abi be, ben hazırım.
Kanka çok da görüyorum.
Ben, ben oldum mu?
Tamam bu gerçek. Ne?
Kanka sen şu anda A menüde misin? Lobide misin?
Yok.
Beş tane ev var böyle. Kanka orada birisi var. <laughs> İki tane kişi var.
Yok yok ki burada birisi. Ağlar ağlar ağlar. Kardeşim ağlar.
Kişi, beş kişi var kanka. Beş tane evde. Beş tane değil evde kanka iki kişi var.
Beş tane ev mi? What the hell? Acaba evin içine mi girdi?
Başlangıçta beş tane.
Ebele ebele.
Yok.
Kanka şu anda tu, e, şeyi görüyorum.
Tamam ben hazırım. Ben hazırım.
Ben Asel'i kanka Asel'i gör. Asel'i bul.
Asel mi? Nerede? Söylemek yasak.
Kanka orada görmüyor musun?
Çaktırma.
Ha yasak ki.
Kanka Asel kutular.
Aa, yanlışlıkla buldum. Yanlışlıkla seni buldum demin.
Hadi şimdi şimdi
Dur Alperen abiyi daha bulamadım. Nerede lan bu?
Abi.
Kanka şaka maka bu arada bulamıyorum ben seni.
Şimdi golem in the pocket.
Aa çok güzel. Info mu verdi acaba? Siz biliyor musunuz?
Kanka senin için şu an dönüşümden çıktım kanka.
Oğlum neden çıktın, çıkmasaydın.
Ay ya. Buldum.
<laughs> Sen denize düştün.
Şuraya atladım. Buldum.
Kanka sen ebelemezsen sonsuza kadar sürecek.
Buldum seni, buldum buldum. Buldum seni.
Bir dakika Alperen kanka seni Asel mi buldu?
Ben bana buldum buldum.
Görmüyorsun abi abi.
Gel şimdi.
Ya daha çok.
Abi.
Ne oldu?
Kör.
Selamlar.
Buldum.
Ya kesinlikle hiç görüşmek gözükmüyor
Abi yürüyor adam.
Nerede ki?
kardeş.
<laughs>
Lan aç!
Yürüyorlar.
Herkes ben ebeleyim.
Buldum.
Ebelesin abi.
Hakikaten ben niye ebelemiyorum? Kanka ebelemeye de gitme biliyorum ki ben seni. Çok rahat, çok profesyonel.
Buldum.
Ebe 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 ebe.
Ben çok iyi
Dostlarım sizinle Yüksek ben Alper'le be.
Oha.
Yaz sırasına göre yaptık. Yo <laughs> neyse. Dostlarım.
Ya en son ben buldum ama.
<laughs> Dostlarım Alperen'de sıra.
Ne?
Ondan sonra Türk'te, ondan sonra Asel. Hadi başlayalım.
Bak bir.
Kanka öyle saymayacak kanka. E.
Bak sayıyorum sayıyorum.
Dur kanka.
Umurumda değil kimsenin al.
Kör olma şeyi var kanka.
Heh.
Emoji yere tıkla, tamam mı? Bir tane gözlerini kapatan ayı emojisi var, onu bul. He tamam, ondan üç tane yap.
Ona bu ne? Bir.
Öpele.
İki. Üç.
Öpele bak.
Yaptım. Buradasın buradasın.
Oğlum üç saniye değil.
<laughs>
üç tane ondan yapacaksın.
Çok güzel seni.
İşte üç tane ondan yaptım.
Oğlum nasıl?
Gagalayacağım.
Hayır oğlum öyle değil. Bitecek o kanka. Bitmesini bekle.
Gagalayacağım seni.
Ha pardon. Hadi siktir git ölsün.
Gagalayacağım. Gagalayacağım.
Ya bir kesinlikle.
Bre.
Niye kafama zıplıyorsun? Aa ebeledim ki ebe ebe ebe.
Kanka daha bitmedi ki sayman.
Ebe. Vallahi bitti. Kur'an'ı kendisi bitti.
Vallahi.
Ebe. Bak bak haritadan aşağı düştüm.
Bre.
Kanka haritadan aşağı düştüm, nasıl geri geleceğim?
Evet, evet, evet.
Nasıl lan?
Kanka K'ye doğru bir yere dedim kanka.
Ha.
Bu tabela ne?
Sobe. Sobe. Sobe sobe sobe.
Kanka herkes ebelemesin yalnız.
Ebeledim. Zoltan gel. Zoltan gel.
Oğlum ben Türkan'ı e- ebeledim ki.
Ne?
Nasıl?
Bıdı bıdı.
Ben ebeledim.
Türkan'ı ebeledim mi?
Nasıl?
Tavuktu hatta ilk başta, sonra ben onu ebeledim.
Neydim ki ben?
Sen tavuktun.
Hayır ben tavuk değildim.
Sonra normal değil.
Neydi?
Asel tavuktum.
E kim benim kafamda zıpladı?
Kanka Asel.
Asel.
Aselmiş kanka, Aselmiş. Tamam, Asel'e ebelemişsin. Bir ben kaldım.
Eş olan bebele.
Ama ben ebeyim değil mi?
Nice ebe.
Eş olan bebele.
Nerede ben?
Ebe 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 ebe.
What? Ha gördüm.
Oğlum nereden nereye gidiyorsun? Evin içine girmek yasak olsun.
Yok oğlum, ebelerin içinde değildim ben.
Evlerin içinde değilim ben.
Evin içinde değildim. Bak şuradaydım kanka. Su tepedeydim, çiçek olmuştum. Oradan zıpladım kanka zaten.
Evlerin içine girmek yasak değil miydi?
Ben haritayı bilmiyorum ki amına koyayım.
Evet kanka, o yüzden bir tık sıkıntı ama neyse. Sıradaki Türkan. Türkan. Kanka Türkan vallahi çok beni yeniyor.
Lan ben buraya saklandım.
Türkan çok beni yeniyor. Lütfen suyun içinden geçelim.
Abi bulabilirsin beni.
Türkan say. Sayıyorsun değil mi?
Sayıyorum.
Bakma sakın.
Bakın.
Amına kodum kaplumbağa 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 saymam saymam.
Aa ben ölebilirim. Ölme sakın kanka. Ölürsen otuz saniye boşa gidiyor ya.
Bir oldu.
Birim oldu oha, ne ara.
Evet.
Neyse okey.
Aa bu ne? Ne oldu? Hayır.
Kanka dikkat dikkat.
Tamam.
İki.
Ya bu gibi şeyler oluyorum. Aha tamam güzel oldu. <laughs>
Dostlarım Türkan'ın hiç bilmediği bir yerdeyim ben şu an. Ben kamerayı açacağım ama Tur ama dostlarım Türkan
Geliyorum.
Ee, bitmedi bitmedi.
burada. Türkan beni bulamaz ama dostlarım ben de onu ebeleyemem.
Şimdi.
Bitti.
Başlıyoruz bakalım.
Oh! Lan! <laughs> Alperen!
Ebe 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 ebe.
Kanka ne yaptın?
Sobe sobe sobe.
Kanka benim taktiğimi kullandı.
Ne dedim? Sen nerede oldun?
Hani ben tepeye çıktım oradan atladım demiştim ya, aynısını yaptı.
Sobe sobe. Sobeledim ben.
Kamerama, kameranın önünde gördüm.
Sobeledim.
Hadi gel. Gel de. Hadi beni bulsana.
Hadi Türkan herkese biliyor hadi.
Ama sen asla.
Ben asla göreceğiz.
Kanka sobeledim ben çoktan.
Evet kanka.
Aha iyi. <laughs> Kanka nasıl atladığımı gördün mü kamerada?
<laughs> Harbi gördüm kanka, çok güzel atladın.
<laughs> Bu yanında hızlısın. <laughs> Kanka bu videoya edit gelecek bu arada.
Gelir gelir.
Ha.
Editleyeceksin.
Yukarı yukarı çık.
Bu videoyu editle kanka.
Yukarı mı çıkayım?
Evet.
Edit var dostlarım bu videoda umarım.
Tele, teleşedebilir.
Telefeleyemeyeyim.
Bak yukarı aşağı gidiyor ya.
Emoji buldum lan. Emoji buldum. Bir saniye. Bir saniye ya. Emoji buldum.
<laughs> Aa kanka bak bu bu bu.
Bak.
Asel Asel. Ha
Ne oldu?
Telefonum mi? Telefonik yok ki burada.
Ne oldu? Türkan telefonda görüyor musun?
Kanka ben de seni bulmaya çalışıyorum.
Tamam.
Şimdi.
Bak yukarı aşağı gidiyor ya.
Ne?
Yukarı aşağı böyle gidiyor ya.
Kesin bunlar.
Bak görüyor musun telefonu?
Hı, görüyorum.
Şimdi onunla gel yanıma. Allah.
Asel'i buldum, Asel'i buldum, Asel'i buldum.
Ulan kanka ben seni kamerama
Ebe.
Ebe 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 ebe.
yansıdı zannetmiş.
Ne be sen, sen, sen daha nerelerdesin, ben ebelerim seni.
O zaman geri dönüyoruz.
Geri dönürsün dön. Ay ay.
Bir tek ben sobeledim ben.
Soğanlık. Umarım.
Lan gidilmiyor. Bu da uzun süre kalmalıydı.
Allah!
Lan sobeledim.
Alperen seni buldum.
Hayır kafam. Evet ben ebeledim.
Ebe. Ben?
Ben dostlarım.
Ben çoktan sobeledim
Hayır ben.
Kayıtlara bakın.
ki.
Bak vurma
Ben
Çoktan
Türkan duvara.
ebeledim.
sobeledim ben.
Ben duvara vurma.
Duvara vurmak zorunda değilim.
Vuracağım.
Asel ben çoktan
Değdim.
Vuracağım.
sobeledim.
Değdim.
Vuracağım.
Değdim.
La ben niye vuruyorum o zaman?
Hayır. Demediniz öyle bir şey.
Allah.
Öyle bir şey deseydiniz.
Dostlarım.
Deseydiniz valla.
Beyler yavaş çekin.
Yere git.
Dostlarım.
Kanka buraya yavaş
Umurumda değil.
Siz bakın.
çekin koy tamam mı?
Umurumda değil.
Bakın kayıtları ben vurmadım duvara ebelemeden vurmadığım şey var mı?
Ya bana ne demediniz? Ben bilmiyordum.
Ya gerçek hayatta nasıl yapıyoruz? Tamam öyle olsun. Sırada Asel var. Asel sen sayacaksın.
Lan.
Tamam.
Dostlarım Asel şöyle çok ciddiye almayacağım ben. Say kanka. Hayır say Asel.
Tamam.
Asel hemen zaten bizi bulamaz ki. Ben yine aynı taktiğimi yapmayacağım. Neden?
Asel sen niye saymıyorsun?
Asel sen niye ebe...
<laughs> Bit bitti galiba Asel sayması. Asel.
Bitti mi?
<laughs> Ebe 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 ebe.
Bitti.
Bitti bitti.
Ya zaten Asel ebelersiniz oğlum ya.
Zaten.
Yani kovsanız geçersiniz Asel öyle bir şey. Aa, Asel bu sen misin?
Tabii ki de.
Ben ebeledim seni.
Evet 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 sobe sobe sobe.
Ya reklam çıktı ya.
Sobe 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 sobe.
Asel ben ebeledim seni.
Evet, evet.
Ben de ebelerim valla.
Hadi beni yakala.
Dostlarım sonuna kadar kaybetmeyen kişiler.
Yakalasana beni.
Dostlarım sonuna kadar ya kaybetmeyen tek bir kişi var galiba.
Hadi beni bulsana abi.
Var mı?
Abi
Aa!
Ebe.
ebelemeci
Sobeledim.
Ebe.
oynayalım mı?
Bir tek Türkan kaybetmedi.
Abi ebelemeci oynayalım mı?
Ben saklambaçta kötüyüm abi ya.
Dırırırır.
Bir kere kaybettim.
Ebelemeci oynayalım mı?
Ebelemeceyi beceremeyiz. Bakalım dostlarım. Bu arada
Kanka ben sobelediğimizi bilmiyordum ki.
Evet, evet.
Unuttum ben bilmiyordum.
dostlarım e,
Lan saklambaç Oynamayacağım ben ya.
Tamam Asel birazcık sus. Dostlarım şimdi
Yanıma gelme sen de Türkan.
Senin yanında değil.
<laughs> Dostlarım e, bu video bu kadardı. E, Kaplumbağa köyünü bitirdik. Bir de saklambaç oynadık. E, editlemişimdir videoyu. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Zencilere ölüm arkadaşlar. Zencilere vurun.
Hadi.
Dur yapamadım. Lan vurma, bana niye vuruyorsun? Al. Bak Hakan abi. O zaman görüşmek üzere.
Herkes zenci.
Hoşça kalın. Bay bay. Bana niye vuruyorsun?
Osman.